Merhaba değerli bahis severler. Bugün Salı günü bülteni ile sizlerleyiz. En banko maçları sizinle paylaşacağız. İlk maçımız bir buçuk saat sonra başlayacak olan Çin Ligi'nden Liaoning Shandong maçı. Liaoning Çin Ligi'nde birinci sırada. Ben bu maçta kesinlikle yüz on iki sayı bulabileceğini düşünüyorum deplasmanın. Promet e, Bursaspor maçına geçtiğimiz zaman da ise yetmiş beş yetmiş beş, yetmiş beş seksen Bursaspor'un kazanabileceği ya da bu averajlarda bitebilecek bir maç olarak bekliyorum. yüz yetmiş buçuk alt verdik. Stevenage Cambridge maçına geçtiğimiz zaman da ise ben e, Stevenage'in son sırada bulunan Stevenage'in kesinlikle o gol bulabileceğini düşünüyorum. Hatta şikeli olarak gördüğümüz bir maç. Bunu da sizinle paylaşacağım. bir seksen oran devamı falan filan. Anadolu Efes Real Madrid maçına geçtiğimiz zaman da ise ben Anadolu Efes'in kendi evinde e, kaybedeceğini düşünüyorum. Zor da olsa e, zorlu bir maç olacak. Bankoya gitmek isteyenler ise handikaplı bir şekilde Real Madrid'e verebilir. Nasıl handikaplı verebilir? beş buçuk handikaptan vermeleri makul olacaktır bir elli iki orandan. Brighton Arsenal maçına geçtiğimiz zaman da ise e, ardışık sıraları paylaşan iki takım. Ben bu maçta kesinlikle Arsenal'ın kazanacağını düşünüyorum. Son maçında Chelsea'yi mağlup etti. Bu maçta da kesinlikle kazanacaktır. Bütün neredeyse yarısı karşılıklı gol var demiş. Biz Arsenal alır dedik. Burnley Sheffield United maçına geçtiğimiz zaman ise Sheffield United son sırada. Burnley ise on yedinci sırada. Ben bu maçta Burnley'in kazanabileceğini düşünüyorum. Ama riske girmemek için kesinlikle bir veya sıfır verdik çifte şans olarak. Southampton West Ham maçına geçtiğimiz zaman da ise İngiltere Ligi dediğimiz zaman aklımıza gelecek tek şey ilk yarı sıfır buçuk üsttür. yüzde seksen, yüzde yirmilik kısım zaten ya penaltı kaçmıştır ya bir şey olmuştur. Kesinlikle böyle şanslı şeyler oluyor bazen. sıfır buçuk üst verdik. Hatta Southampton iki gol bile atabilir ilk yarıda. A S Monaco Andorra maçına geçtiğimiz zaman da ise ben bu maçta kesinlikle yüz yetmiş sayı bile çıkabileceğini düşünüyorum. İki takım da e, geçmişte karşılaştığında yüz elli sayı geçmiş skorlar bulunduruyor. Hemen Barcelona Eibar maçına geçiyoruz. İlk gol dedik, Barcelona atar dedik. Eibar maçları genelde Barcelona için sıkıntılı oluyor. Neden bilmiyorum ben bunu. Ee, bu maçta Barcelona kazanmasa bile ilk golü kesinlikle Barcelona atacaktır. Newport Exeter City maçına geçtiğimiz zaman da ise Newport'un birinci sırada, Exeter'in ise yedinci sırada olduğunu görüyoruz. Newport bu maçta üç puan kaybederse e, bayağı geri düşecek. üçüncü sıraya falan düşebilir. O yüzden en fazla beraberlikle e, alabileceğini düşünüyorum Exeter'in. Onun haricinde Newport kazanabilir. Bültenimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol bol şanslar. Kendinize iyi bakın.